Gaziantep'te son günlerde art arda yaşanan elektrik kesintileri vatandaşların günlük yaşamını olumsuz etkilemeye devam ediyor. Bu duruma sessiz kalmayan sivil toplum kuruluşlarının STK temsilcileri bir araya gelerek yetkililere seslendi. Rışvanlar, Kültür Eğitim ve Dayanışma Federasyonu Genel Başkanı Ali Avcı yaşanan elektrik kesintisiyle ilgili şunları söyledi.
Son günlerde derken bütün çevremiz, ailemiz, ilimiz o kadar zor şartlarda yaşıyoruz ki yani köylümüz, kentimiz hepimiz aynı durumdayız. Kaldı ki model olan bir şehrin yönetimiyle, yerel yönetimiyle model olan bir il, ülkenin en güzel şehri, sanayisiyle başta giden bir şehrin böyle bir şeye maruz kalması manidar. Kimi yok ki benim burada zorla dolabını 3-5 kuruşla dolduran insanın dolabında 11 saat elektrik gitti diyor, benim dolabımda hiçbir şeyim kalmadı. Öbür tarafta suyum gelmiyor diyor, hidrofor basmıyor diyor çünkü elektrik yok. Gaskin bu işte bir suçu yok. Gaskin ne yapsın elektrik olmazsa? Malum son zamanlarda sıcakların da bu kadar ağır bastığında bugüne kadar insanlar zaten tahammülü yok. Yani ne bir vantilatör çalıştırabiliyorsun, ne bir klima çalıştırabiliyorsun. Yani ben hangisinden bahsetsem ki? Yani bu hatırladığım kadarıyla 2021'di. Sayın Belediye Başkanımız Fatma Hanım'ın enerji sayı uyarmıştı. Bu elektrik konusunda, bu konuda duyarlı olması konusunda duyar. Bak o yılda bunu deklare etmişlerdi. Bugün 2025, o günden bugüne kadar hakikaten TEDAŞ nereye yatırım yaptı? Neye yatırım yaptı? Bu kadar nüfusun artmasına baktığınız zaman çatır çatır trafolar patlıyor. Neden? Çünkü artı sıcaklar, insanlar doğal olarak. Yani ben dün basından takip ediyorum. Muhtarlar gidiyorlar, TEDAŞ'ın yöneticileriyle görüşemiyorlar. Nerede? Yöneticiler yok. Muhatabımız emniyetle güvenlik görevlileri. Ya buranın idarecileri yok mu? En azından ne yaptığınızı bilsin vatandaş. En azından desin ki bu işin bir sonu var. Yani ben bugün bu sıkıntıyı yaşadım ama bir hafta sonra artık bunu yaşamayacağım diyebilsin.
Tüm Musabeylililer Kalkınma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ökkeş Gün şu şekilde konuştu.
Elbette ki şehrin nüfusu büyüdü, teknolojik gelişmeler üst düzeye çıktı. Fakat özelleştirmeyle birlikte Enerjisa'nın bu işi almasıyla burayı öngörebilmeliydi. Nüfusun büyümesini, Türkiye'nin 5. büyük şehri olan sanayi şehri olan Gazişehir'in ayrıca göç almasıyla birlikte bu şekilde çoğalmasının altyapısını önceden hazırlaması gerekiyordu. Bizlere faturalarımızın üzerinde bakım onarım bedeli, yatırım bedeli ile ilgili faturaları alırken Bugün karşılaştığımız normal, evet, iklimle ilgili bir sıcaklık var, küresel ısınmayla ilgili bir artış var. 1-2 derecelik sıcaklıkta şehrimizin %70'inde ve kırsalımızdaki elektrik kesintisiyle ilgili öngörüleri düşünerek bununla ilgili yatırım yapmadıklarından dolayı ben görevlerini yerine getiremedikleri kanaatinde olduğumu ifade ediyorum.
Turan Bozkurtları Teşkilatı Genel Başkanı Necmi Keskin şu şekilde konuştu.
Şu anda elektrikle ilgili olan sıkıntı günden güne büyüyor. Yerleşimde yapılan trafolar şu anda kaldırmıyor. Şehrimiz geliştikçe trafolar biraz daha zayıf kalıyor, biraz daha yetersiz kalıyor. Bunun için acil bir şekilde gerekli yerel yönetim, gerekli genel yönetim olarak TEDAŞ'a bir uyarıda bulunması lazım.
Toplantıya katılan bazı sivil toplum kuruluşları, kesintilerin nedenlerinin şeffaf şekilde kamuoyuyla paylaşılmasını ve altyapı yatırımlarının bir an önce tamamlanmasını talep etti.